Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Sana saklar bedenini. Onu çürütme. Bir kadın seni seviyorsa dua eder. Her gece Allah'tan seni diler. Onu bekletme. Senin adınla başlayan ve senin adınla biten dualar. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa asla zarar vermez. Bak adam, kadınlar vazgeçtikleri adama zarar vermekten korkmazlar. Bunu da unutma. Bir kadın seni seviyorsa korkarak öper seni. Seni sevdiği kadar sarılsa kemiklerin kırılır. Bir kadın seni seviyorsa sana inanır. Onu yanıltma. Bak adam, asla araya umutsuzluğu sokma. Kadın umudunu yitirdiğin an vazgeçer yaşamaktan, özlemekten, sevmekten, hatta dua etmekten. Onu kırar incitirsen, can havliyle kaçar senden. Onu kaçırtma. Çünkü kaçan kadına asla sahip çıkamazsın ve onu artık üstüne alamazsın. Sahip çıkmadığın kadına da asla hesap da soramazsın. Bunu da unutma. Bak adam, kadınları bomba gibi düşün. Yanlış kabloyu kesersen sen de onunla birlikte patlarsın. Bu hayatta her şeyi satın alabilirsin. Yalnız seven kadının yoktur fiyatı. Sakın unutma. Sen sen ol, kadınını sakın satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder senin için seninle. Boğazına yapışacak sanırsın. Ve kadının gözlerinde görürsün seni kaybetme korkusunu. Kadınlar susmaz adam, susmaz. Bunu unutma. Susmuş kadın gitmiş bir kadındır. Ve susmuş bir kadın için sen bitmiş bir adamsındır.
Bak adam, kadınlar kuştur ve her kadının bir gökyüzü vardır. Öyle bir havan olmalı ki kadın senden vazgeçememeli. Bak adam, bir kadının senden vazgeçtiğini bilmek hiç de zor değildir. Bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş olan o kadının başka bir gökyüzünde kahkahalarını duyunca anlarsın senden vazgeçtiğini. Bak genç adam, seven kadın sahiplenen kadındır. Bunu sakın unutma. Seven kadın sahiplenen kadındır.